Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tadı damağınızda kalacak enfes bir çorba tarifi hazırladım. Yoğurtlu buğday çorbası tarifimiz var. Hem besleyici hem lezzetli çorbamızın yapımına buyurun hep birlikte geçelim. üç su bardağı buğdayı geceden ıslattım. Yıkadığım buğdayımı şimdi tencereme alıyorum. İçine altı su bardağı sıcak suyu ekleyip kaynamaya bırakacağım. Buğdaylar kendini açıp içindeki nişasta çıkana kadar, kendisini salana kadar haşlamaya bırakacağız buğdayımızı. Çorbamız bir taraftan kaynarken biz de terbiyesini hazırlayacağız. Bunun için bir kase yoğurt içerisine bir yemek kaşığı unumu alıyorum. Bir yumurta sarısını ekliyorum. Homojen bir kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Bu arada çorbam kaynıyor. Neredeyse pişmek üzere. Terbiyesini ve sosunu ekleyip çorbamız servise hazır hale gelecek. Buğdaylarım artık hazır. Şimdi çorbamın içerisine terbiyesini ekleyeceğim. Terbiyesini eklemeden önce içerisine bir su bardağı soğuk su ekleyeceğim. Suyunu ekliyorum çorbamın. Tekrar bir karıştıralım. Terbiyenin kesilmemesi için içine bir yemek kaşığı, bir kepçe, bir iki kepçe suyundan alıp karıştırıp o şekilde ilave edeceğim. Çorbamın kesilmesini istemiyorum. Hem çok faydalı hem çok besleyici buğday çorbası. İster yazın ister kışın kolaylıkla tüketebilirsiniz. Şimdi karıştırarak terbiyesini ekliyorum. Evet, kıvamı katı olursa bir su bardağı sıcak su daha ekleyebilirsiniz. Karıştırarak tekrar kaynatacağız. Çorbamız kaynarken biz de sosunu hazırlayalım. Çorbam için nane, pul biber, tereyağında sosunu hazırladım. Şimdi içine ekliyorum. Evet, tekrar bir karıştıralım çorbamızı. Kıvamı harika oldu. Pul biber ve nane karışımı da çok güzel bir lezzet katıyor çorbamıza. Bir tatlı kaşığı tuzunu ekliyorum içerisine. Bir taşım daha kaynatıp servis ediyoruz çorbamızı. Çorbamız hazır. Şimdi tabağımıza servis edelim. Tadı, kıvamı harika oldu çorbamızın. Üstelik çok besleyici ve sağlıklı bir çorba. İster yazın ister kışın gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.